İstanbul Muzları.
Mehmet, Elif, sizin ne işiniz var burada?
Ananı arıyor.
Asıl senin ne işin var burada Gürgen?
Arkadaşım Hasan'la birlikte geldik.
Anana.
Yoksa sen İstanbul'a zarar mı vermeye çalışıyorsun yine?
Sen İstanbul'a zarar mı veriyorsun yoksa?
İyi misin patron?
Hı? Neredeyim ben? Neler oldu? En son atlı karıncadaydım.
Korkudan bayılmışsın patron.
Senin kafanı
Sıra altıda. Yetiştim sana.
Ali, Zeynep. Size çok önemli bir şey anlatmalıyız.
Ne oldu Mehmet?
Gürgen'le karşılaştık.
İnanamıyorum! İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Çok dikkatli olmalıyız.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Gürgen ve Azmi Feshane'deler. Bir an önce harekete geçmelisiniz.
A few moments later.
<laughs> İşte bu kadar. İnanamıyorum! Ee, ben size gösteririm şimdi. Anneciğim! Ben atlı karıncadan çok korkuyorum.
Ne yapayım?